Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kümesimizin duvar dikleme işi bitmişti. Şimdi arkadaşlar bugün çatı makaslarını üste koyuyoruz ve monte ediyoruz arkadaşlar. Hatta şöyle bir tanesini koyduk arkadaşlar. Onun montalama işlemini de bitirdik. Şimdi abimle diğer makasları taşıyoruz. Getirdiğimiz makasları da üste atıyoruz arkadaşlar. Bir tane makasımızı getirdik. Abim ganimet buldu arkadaşlar bu arada. Atıyoruz mu?
Yavaş. Yavaş koy yere. Git ortaya çık. Ya Yusuf salatalık yerken yakaladın beni lan. Merhaba arkadaşlar.
Baskın yaptım da.
Tamam mı?
He.
Ayağa kalk ayağa.
Burada anlar da ondan sonra. Şu an dengemi sağlam.
Balıkları buradan kopartmadım ya.
Dur bekle. Şimdi kaldı.
Engel oluyorlar bize.
Heh, ver gelsin.
Çek.
Atacak beni aşağıya ya. At onu oradan.
At onu oradan.
Salatalıklar daha bitmedi. O yüzden koparmadım. Çekeyim mi?
Çek.
At onu oradan.
Tartar dur öyle. Tamam ya kümes kümes diye yeni aldım.
Nefes alın. Gel gel. Kalem de lazım ha. Kalem şu.
Hani trapez var mı?
Böyle uzağa git Yusuf, uzağa. Yakından çekme. Uzağa git. Yapılan işi göster.
Takıldı.
Ver. Dur.
Ertay.
Şimdi arkadaşlar al onu yerine aşağı doğru sür.
Sesin çıkmayabilir biraz sesli.
Sür. Gel bana doğru gel Yusuf. Şimdi arkadaşlar makasımızı getirdik, tam yerine koyduk.
Sesin çıkmaz, çıkmaz, öyle çıkmaz. Sesin duyulmaz orada. Biraz daha.
Gel biraz yakına gel. Şu telefonun hoparlörünün olduğu tarafı tutma.
Öbür tarafta hoparlör. Orada mı?
Şimdi arkadaşlar geldik. Kümesimiz 7 metreydi. Makaslarımız da 7.50 arkadaşlar. 25 santim saçak vereceğiz. Az bana sür Bünyo. Az. Ayağından vur. Çok oldu. Az daha çek sana. Tamam. Şimdi 25 santim de saçak şeyimizi verdik. Şimdi bunu yerine vidalayacağız arkadaşlar.
Getir bana telefonu. Şöyle sana doğru tut da öyle alayım. Az daha. Arkadaşlar şu an benim de işim olduğu için yani kameraya çok fazla şey yapamıyorum.
Şurada köşelerde bir tane
Oradan kümesimizin yan taraflarından 25 santim saçak bıraktık arkadaşlar.
ver.
Ve iki makas aralığımız 134 santimetre. Onları ölçüyoruz önce. Daha sonra makaslarımızı koyup sabitliyoruz arkadaşlar. Şöyle kuzenim de bize yardım ediyor. Gerek bazen malzeme getirirken bazen de şu an kamera işlerini ayarlıyor arkadaşlar. Yani bu çatıdan daha iyi gözükeceği için şu an kamerayı ben devraldım. Ama birazdan yine Yusuf'a vereceğiz arkadaşlar kamerayı.
Daha lazım değil, öbür makasa lazım.
Şöyle.
Ortaya koyacağız mı?
Yani ikinci makasımızı da neredeyse koyduk. Oraya hatta sabitliyor şu anda abim.
Abla çalışmaydı.
Tavuk pişi tak.
Şöyle kümesi de arkadaşlar üstten aşağıya bir göstereyim size.
Taksana oğlum, bastır onu yerine.
Şöyle kümesimiz.
Git orada kablodan bastır.
Bu şu anki gösterdiğim taraf arkadaşlar bizim süs tavuklarını besleyeceğimiz taraf arkadaşlar. Burayı göz göz bölme bölme yapacağız. Bu tarafsa ise arkadaşlar babamın yumurta tavuklarını, köy tavuklarını besleyeceği alan arkadaşlar. Yani kümesimizin arkadaşlar çok az, yani az bir işi kaldı. İşte makaslarını bugün bitiririz. Makasları bittikten sonra işte çatısını, saclarını yapacağız. Daha sonra kalan işlerde yine pencereleri ve kapısını takacağız arkadaşlar. Son olarak da bizim tarafın iç bölmesini yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra da tavuklarımızı getirip kümesimize bırakacağız. Ha bir de şurada arkadaşlar babamın tarafında ne yapacaktık? Babamın tarafında arkadaşlar bir de gece yatmaları için yer yapacaktık. Onu daha önceki videoda da söylemiştim. Şöyle şimdi abim bu tarafı gelip sabitleyecek.
Nasıl yok? Matkabı ver bakayım.
Arkadaşlar oradan da sabitlemek için böyle L gibi kısa parçalar çaktı abim, vidaladı profilin üstüne.
Şey aldın mı?
Hem makasın hem sağından hem solundan o şekilde vidalayarak makası sabitliyor oraya. Şöyle göstereyim. O şekilde sabitliyor. Bakın arkadaşlar orada L gibi bir kısa profil var. Sac var. Önce onu alttaki profile çakıyor. Daha sonra ise makaslara vidalıyor arkadaşlar.
Bu şekilde.
Ha bu tarafa geç de abi makası da tut.
Makasın diğer tarafına mı?
Ha bu tarafa geç de bunu da tut.
He, dur. Yusuf'a vereyim o zaman da. Ya da vermeyeyim, dur.
Dur bakayım, yapmaz herhalde, tamam bırak.
Buradan direkt alttakine vidalayacak. Alttakini oynatsana Yusuf.
Bir şey oldu abuna ya.
Alttakinden çıkmış olabilir.
Alttakinde yok.
Elektrik mi gitti, ne oldu? Salla onu bakayım.
Hı.
He. Matkabın kablosu kesildi herhalde.
Var mı burada?
Var.
Al.
Onlar değil, öbür vidalardan.
Şimdi arkadaşlar biz makasları koyalım. Biraz ilerleyelim. Yani bu şekilde koya koya. 6 tane yapmıştık zaten. 6'sını da yerleştireceğiz. Gene bir koyduktan sonra da bir video gösteririz. Son şeklini size gösteririz. Bu şekilde devam edelim.
Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.